Nasıl olduğunu o da bilmiyor nasıl olduğunu. Şoför de bilmiyor nasıl olduğunu. Arkadan vurunca
Makine koptu sandım diyor.
makine parçalandı zannettim. Büyük baba dedi. Oğlum bakmış arkasında o var. Çok kötü oldu. Durum bu. Benim diyeceğim Allah keşke ölüm olmasaydım bu işte. Ölmeselerdim. Üzüldük, üzüldük yavrum. Üzüldük. Keşke bir şey olmasaydı. Keşke bu makine parçalansaydı. Traktör parçalansaydı. Araçlar parçalansaydı. Onların canı nasıl yandı kim bilir. Şimdi onların annesi babası nasıl yanacak?